Deprem oldu. Karşı komşunuz bile bastık evde yoktu. Biz de hemen asansöre binip aşağı indik. Yanlış ya. Kork korktunuz mu? Evet. <laughs> Bizim kim vardı bu uygu konuda biliyorum ya. Aşırı oldu. Ee, yapacak bir şey yoktu yani. Böyle televizyonda çiçekler, böcekler geldi geldi gitti. Allah'ın mesuliyeti yani yapacak bir şey de yok. Ee, aşağı indik, canımızı kurtardık. Ee, herkes bu şekilde indi. Kaçıncı kattaydı? Şey, beşinci katta oturuyorduk. Bayağı hissettik. Aşırı hissettik yani. yani aşağı inene, kadar, inene kadar da bayağı bir defret. terledik. Allah'ım görüşürüz. Allah yüzümüze baktı diyebilirim. Evde ailece götürüyordum. Yani Kanepenin birden böyle inip binip kalktığını hissettim. Oğlum sallıyor zannettim. Baktım deprem diye bağırınca hepimiz kaçışmaya kalkıştık. Başka bir şey yapamadık. Elimizden gelmedi tabii. Apartman olduğu için.